Bakın, Birdie'ye bakın.
Lanet olsun adam, sen beyaz değilsin, sen sarısın.
Sarı mıyım? Bu daha kötü amına koyayım.
Evet.
Bak ahbap. Şu gözlerime bak, görüyor musun beni?
Ahbap lanet olsun.
Eğer
Senin bir annen Meksikalı, bir annen Japon mu ahbap?
Ahbap ne alaka?
Bilmiyorum, çok çekik gözlerin ahbap.
Birdie'ye bak, Birdie.
Ahbap gözlerim çekik değil, anladın mı? Genetik bu.
He, Tamam ahbap.
Eğer bak diyorum sana.
Evet.
Dinle beni.
Evet.
Eğer bir daha ya da bana bir ırkçılık yaparsan ensen kesilir, anladın mı? Kafanı keserim. Bunu tehdit olarak anlama.
Ya,
Bunu direkt kafanı keseceğim anla.
Ya nigga, what the fuck are you doing? Man, this my shit. You fucking understand?
Emin misin?
Yes.
Şş, kanka dur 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 dur.
Dövüş istiyorsan kanla çıkar ahbap, bunu sakın unutma.
Yok kanka bırak onu, bırak onu.
Kafana mı güveniyorsun ahbap?
Bak bak.
Ya ahbap sakin ol amına
Abi,
Kafana güveniyor musun?
koyayım, ne oldu?
seni Tanrı aşkına. Sen kimi tehdit ettiğin farkında mısın? Ha? Ben OG, tamam, OG knife man, you fucking got it?
Sana tehdit etmiyorum. Ahbap sakin ol.
Seni buna pes etmediğim için Tanrı'ya şükretmen lazım, tamam mı senin lanet Meksikalı?
Tamam.
Şerefsiz Meksikalı seni.
Ne koyayım?